Değerli dostlar, Cidde Süleymaniye Hızlı Tren İstasyonu'nda bir topografik harita gördüm. Onu sizinle paylaşayım istedim. Mekke'yi, Cidde'yi, Taif'i ve Medine'yi topografik olarak gösteriyor. Burada dikey olarak 1/5000, yatay olarak da 1/50.000 şeklinde ölçeklendirildiği ifade ediliyor. Değerli dostlar, Mekke'nin olduğu yer, Kabe'nin olduğu yer belli. Arkadaki şu dağlık yer Taif. Taif yüksektir, mesireliktir, bağlıktır, bahçeliktir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekkeliler kendisini dinlemeyince Taif'e gitmişti. Taif'ten taşlanarak kovulmuştu Aleyhisselatü Vesselam. Taif yüksek bir mevkiye sahip olduğu için biraz değerli dostlar, aynı zamanda meyve sebze tarımının da bol olduğu bir yer. Mekke'nin hala meyve sebzeleri oradan geliyor. Buradan Mekke'den Cidde'ye doğru, Kızıldeniz'e doğru geliyoruz. Yaklaşık 80 kilometre Mekke ile Cidde'nin arası. Cidde Kızıldeniz kenarında bir liman şehri konumunda. Büyük bir şehirdir Cidde'de. Suudi Arabistan'ın büyük şehirlerinden birisi. Cidde'den Medine'ye doğru buradan tren yolu geçmiş oluyor. Bu arada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolculuğu da verilmiş. Birinci gün, ikinci gün şeklinde Medine'ye hicret yolu da verilmiş. O sarılarla ifade edilen yer Peygamberimizin hicret yolu. Onu da size göstereyim. Bakın, Allah Resulü Mekke'den çıktı. Birinci gün diyor. Sonrasında second day, ikinci gün diyor. Bu şekilde verilmiş. Üçüncü gün, dördüncü gün Rabi yakınlarındaymış. Beşinci gün, altıncı gün, yedinci gün ve 8 günde hicreti Allah Resulü tamamlayacak, Medine'ye varacak. 3 günde Sevr mağarasında gizlendiğini düşünürsek Mekke'den çıkıp 11. günde Medine'ye varmış olacak. Bu arada Yanbu'da bir liman şehir konumunda, Medine'ye bağlı. Yanbu'da da bir havaalanı vardır. Medine'ye inmeyen bazı uçaklar Yanbu'ya inerler. Bu hızlı tren yoluyla beraber Efendimizin hicret yolu da verilmiş. Medine'ye doğru. Medine-i Münevvere şu arka tarafta kalmış oluyor, Medine-i Münevvere. Mescid-i Nebevi'nin maketi konmuş. Arka tarafta da Kabe-i Muazzama'nın maketi var. Evet, bu Mekke, Taif, Cidde ve Medine bölgesini gösteren topografik haritayı yatay düzlemde 1/50.000, dikey düzlemde yani dağları gösterirken 1/5000 şeklinde bir ölçeklendirme ile böyle bir harita yapmışlar. Cidde Süleymaniye tren istasyonu garında.